Ellerin vardır öğretmenim. Memleketin alın yazısını yazar, dağıtır kopkoyu karanlıkları. Ellerin yüreklerimizde bahar. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Happy Teachers Day.
O dopdolu sevginiz her şeye değer öğretmenim. Şefkatli bakışlarınız içimi ısıtır öğretmenim. Sabrınız her defasında beni güçlendirir öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bizlerin geleceğine ışık tutan, bilginin yanında insanlığı öğreten, vatan bayrak sevgisini aşılayan onurlu, gururlu, fedakar öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Happy Teachers Day. Grütni kendini atak.
Kürsünün üstünden bakarken gözlerime, umut doluydu bakışların mavi derinliklerde. Hayal etti yüzyıl sonrasını gençliğin, görmek istiyordu bizi en zirvelerde. Baş öğretmen görev verdi ordusuna. Bu ordu ülkemin eğitim ordusuydu. Neferleri öğretmen, silahları kalemdi. Dağıldılar dört bir yana görev aşkıyla. Kuş uçmaz, kervan geçmez köylerde ışık oldular, aydınlattılar her yanı. Zamanla filiz verdi, meyveye döndü ağaçlar, bir çığ gibi büyüdü medeniyet ormanı. Öğretmenim üzüldü, acı çekti, şehit oldu, hiç yılmadı, vazgeçmedi bu savaştan. Adsız kahramanlar, eğitim ordusu, genç kalemler, yaşlandılar, yoruldular yavaştan yavaştan. Öğretmenim böyle bir günde yine düştü aklıma. İlk günkü heyecanla kollarına koştum. Bir kucak açışı vardı ki bana, işte bu sevgiyle coştukça coştum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Birçok şeyler öğrettin, yaramazlıklarıma sabrettin. Hatalarımı düzelttin, benim canım öğretmenim. Sen bir gül gibisin, bize hep gülümsersin. Bilirim bizi seversin, benim canım öğretmenim. Sevgili öğretmenlerim, hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Değerli öğretmenlerim, emekleriniz ve desteğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizler bizim süper kahramanlarımızsınız. Öğretmenler gününüz kutlu mutlu olsun.
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün emek veren öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Başarımda sen varsın. Kalbim ismini ansın. Saygılar senin olsun. Sevgili öğretmenim. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizleri seviyoruz.